Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere trx360.com adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemize giriş ekranımız, kayıt olma ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya şifrenizin tekrarını, buraya size vereceğim davetiye kodunu, buraya da doğrulama kodunu girerek siteye güvenli bir şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olabilirsiniz. Buraya daha önceden giriş yaptığınız buraya tıklayıp telefon numaranızı ve şifrenizi girerek siteye güvenli bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Ben hemen siteye giriş yapıp tekrardan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemize başarılı bir şekilde giriş yaptık. Sitemize giriş yaptığınızda burada hoş geldiniz sitemize diyorlar arkadaşlar. Buraya birçok Telegram grupları olsun, white paper adresleri olsun, birçok seçenekler var. Burada da günlük faiz oranlarının, kulüp mining şeylerini gösteriyor arkadaşlar. Siz daha detaylı incelersiniz. Bunu kapatıyorum. Sitemize girdiğimizde benim davet kodumu girerseniz size tam 5000 TRX veriyor arkadaşlar. Burada bildirimler, burada telesekreter, burada dil seçeneği var. Biz buradan Türkçeyi seçiyoruz arkadaşlar. Burada depozito kısmı, para çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonları var. Şimdi depozito kısmına girelim. Depozito kısmı siteye para aktarmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada temel hesabı havale, promosyon hesabına havale olmak üzere iki tane seçenek var. Temel hesabı havaleye tıkladık. Bu TRX adresimizi kopyaladık. Siz hangi siteyi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben Binance'i kullanıyorum. BTC Türk ve Paribu'dan da işlemler yapılabiliyor. Buraya girip para çekme kısmına gelip TRX seçip bu adresi kopyalayıp yapıştırdığınızda siteye güvenli bir şekilde para transferi yapabiliyorsunuz. Zaten videonun sonunda ben para transferini gerçekleştireceğim. O zaman size de göstermiş olurum. Buradan çıkış yaptım. Para çekme kısmına geldim. Temel hesap mı, promosyon hesabı mı? Temel hesap seçiyoruz arkadaşlar. Sizin promosyon hesabınızda para varsa onu da seçebilirsiniz. Buraya çekmek istediğiniz miktarı giriyoruz. Ben 1000 yazıyorum arkadaşlar. Buraya wallet adresinizi giriyorsunuz. Ben şu an kafadan uyduruyorum. Buraya bir siteye girdiniz, şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ve onaylı kısmına tıkladığınızda siteden güvenilir bir şekilde paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Paylaş kısmına geldim. Paylaş kısmının amacı siz bu bağlantınızı kopyalayıp arkadaşlarınızı siteye bu bağlantı adresinizle kayıt ettirirseniz site size para ve ödüller veriyor arkadaşlar. Çıkalım bundan da. Takım kısmına gelelim. Takım kısmı da paylaş butonuyla alakalı bir şey. Siz ne kadar arkadaşınızı davet ederseniz leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da sizin aldığınız komisyonlar ve para kazanma şeyi artıyor arkadaşlar. Buradan da çıkış yapıyoruz. Uygulama kısmı, uygulamayı indirmek için tıklayabilirsiniz arkadaşlar ve çıkış yap butonu, siteden çıkış yapıyorsunuz. Burada cüzdan adresinizi görüyorsunuz. Burada terfiyi görüyorsunuz. Burada Tron milyoneri olmak için katılın diyor arkadaşlar. Ben zamanında tıklamıştım ve şimdi Tron milyoneri oldum. Buradan detaylarına tıklayabilirsiniz. Birikmiş karı görüyoruz. Burada da üyelik numaranızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hakkımızı ödüyor. En iyi durumdayız diyor.
Burada küresel ortaklıkları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, OKEx, Bitmain, Binance ve Huobi arkadaşlar. Yani sitemizin güvenilir olduğunu gösteriyor bu. Ticaret kısmını inceleyelim. Burada arkadaşlar Cloud Mining, yani bulut madenciliği yapıyor ve %8'lik bir oranla size paranızı arttırıyor arkadaşlar. Bence çok iyi bir miktar bu. Yatırım kısmına gelelim. Yatırım kısmında da 3 günlük %2 oran, 60 günde %5, 90 günde %6. Böyle günler arttıkça faiz oranı da artıyor arkadaşlar. Siz bunları paranızı değerlendirmek için kullanabilirsiniz. Paylaş kısmını anlatmıştım. Bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınızı davet edersiniz. Para ve ödüller kazanıyorsunuz. Benim kısmıma gelelim. Benim kısmıma geldiğimde burada bakiyemizi görüyoruz. Depozito ve para çekimi kısımları var. Burada da uygulama hizmetleri var arkadaşlar. Takım, kar listesi, temele geçiş, şifre değiştir ve daha birçok şey arkadaşlar. Hadi şimdi hep birlikte siteye para aktaralım. Depozito kısmına tıkladım. Temel hesaba havale dedim. Adresi kopyaladım. Şimdi Binance hesabıma girip tekrardan geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben Binance hesabıma giriş yaptım. Adresi tekrardan kopyalıyoruz. Buraya geldik. Kripto çek dedik arkadaşlar. TRX coin'imizi seçtik. Adresimizi buraya kopyaladık. Cüzdan adresimiz ağla otomatik eşleşti. Ben buraya hemen bakıyorum ne kadarlık bir para transferi yapacağım. 10 TRX'lik bir para transferi yapacağım arkadaşlar. Hemen buraya girdim. Çekme dedim. Devam dedim. Kodları hemen istedim. Hemen gelsin hesabıma. Lütfen Binance biraz hızlı ol. Vakit nakittir. Time is money kardeşim. Hemen telefon adresimize girelim. 349 663. E-postaya gelen kodu da hemen girdikten sonra arkadaşlar bakalım 950 438 gönder dedik arkadaşlar. Tamamlandı diyelim. Ve şimdi çekim işlemlerinde buranın completed olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu işlem onaylandığında hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz onaylandı. Hemen buraya gelip şarjı tamamlandı diyelim. Şimdi bekliyoruz. Sayfamızı yeniliyoruz.
Ya Rus burada mısın? Gel oğlum. Ben kapıda bekliyorum.
Ve gördüğünüz gibi para transferimiz gerçekleşti arkadaşlar. 1 TRX komisyon kesti. Canı sağ olsun. Evet, videomuz bu kadardı. Sitemizin ismini tekrar edeyim. trx360.com. Siz benim davet kodumla giriş yapıp arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.